Bu parçanın anlatımında ağırlıklı olarak hangisinden yararlanılmıştır? Baktığımızda kitabın iyiliği de kötülüğü de kişiden kişiye değişir diye bir yargı, bir fikir ortaya atılmıştır. Kişisel görüşlerini yazar belirtmiştir. Bizi buna da inandırma, ikna etme çabası vardır ve bize de çeşitli sorular sormuştur. Kötü kitap nasıldır, özellikleri nelerdir? Sıralamaya kalksak kendi ölçümüzde tersinden bir iyi kitap tanımı yapmış oluruz. Yani çeşitli sorular sormakta ama yine kendi cevap vermektedir. Bu bir tartışma örneğidir. Cevabım D şıkkıdır. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiştir. Baktığımızda görme, işitme, dokunma duyularıyla algılanacak ayrıntılar vardır. Zaten çoğu görmeyle alakalıdır. Gıcırtı sestir, soğuk da dokunma duyusudur. Sözcüklerin çağrışım gücünden çok fazla yararlandıysa hayali öge çoktur. Bu metinde de hayali öge kullanılmıştır. Hareket olduğu için kişiyle ilgili sık sık bu da öyküleyici anlatımı getirmektedir. Niteleyici sözcükler bol miktarda sıfat kullanılmıştır, vardır. Fakat insan dışı bir ögenin insana ait bir özellik göstermemesi böyle bir durum söz konusu değildir. Yani kişileştirme metinde yoktur. Bu parçanın anlatımı için hangisi söylenemez denilmiştir? Baktığımızda karşılaştırmadan yararlanılmıştır. İlk cümlede Zehra romanının Suphi Bey'i de İntibah'ın Ali Bey'i de neredeyse aynıdır dediğinde bu bir karşılaştırma cümlesidir. Genelinde metnin zaten bize bilgi vermiş, açıklama yapmıştır. Kişileştirme nerede vardır? Metinler yetimdir dediğinde yetim olmak insana ait bir özelliktir ama metinlere verildiği için kişileştirmedir. Deyimlerden dile getirmek, göze çarpmak diye yararlanılmıştır. Fakat bu bir bilgi verici metin olduğu için olay yoktur, yani öyküleyici değildir. Bu parçanın anlatımında hangisinden yararlanılmamıştır dediğinde baktığımızda metinde kişileştirme ve benzetmeyi görmekteyiz. O halde bir ve dörtten yararlanılmamıştır. Kişileştirme nerededir? Akıl bedenin kralıdır demiş. Akıl yani kralın neyi, bedenin kralı olmuştur dediğinde bu bir kişileştirmedir. Çünkü kral olmak insana ait özelliktir. Akıl da insan dışı bir varlıktır. O halde kişileştirilmiştir. Gecenin kökü titrek üşüyüşleriyle dediğinde yine burada titrek üşüyüşler insan dışı varlığa aktarılmıştır. Kişileştirmedir.
Akıl bir krala benzetilmiş de diyebiliriz. Burada bir benzetme de yapılmıştır. Geceler hep gündüzü kemiren fare mi olacak dediğinde geceler gündüzü kemiren fareye benzetilmiştir. O halde betimleme ve örnekleme yoktur. Fakat kişileştirme ve benzetme bulunmaktadır. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmıştır demiştir. Her şey ilk cümleyle zaten başlamaktadır. Günümüzün en önemli sorunlarından biri dediğinde en karşılaştırma bildirmektedir. O halde mutlaka karşılaştırma şıklarımda yer almalıdır. Yani C ve E kalıyor. Bunun başlıca iki nedeni ise dediğinde biri küresel ısınma, diğeri iklim değişikliğidir. Bana metnin genelinde bir açıklama yapmış ve bilgi vermiştir. O halde burada zaten herhangi bir tanık gösterme, ünlü birinin sözünden de bahsetmediği için hem bana bilgi vermiş hem de bir karşılaştırma yapmıştır. Cevabım E şıkkıdır. Bu parçanın anlatımında hangisinden yararlanılmıştır? İlk cümlemiz zaten bizim salgın nedir? Salgın şudur diyerek tanımdır. O halde şıklarımızı elediğimizde A'da tanımlama örnekleme, D'de de tanımlama ve benzetme kalmıştır. Fakat burada herhangi bir benzetme görememekteyiz. Çünkü burada bir bilgi verilmiştir. Çiçek, vahşi polio virüsüne bağlı poliomyelit gibi bazı hastalıklar dediğinde bu da açıklamaya bir örnek oluşturmaktadır. Yani tanımlama ve örnekleme kullanılmıştır. Bu parçada söz konusu eserlerin hangi özelliğe sahip olduğu söylenebilir. Bazı önemli yerlerin altını çizdiğimizde bazı eserlerde karakterin sesini duyarsınız. Çünkü o kitaplar ruh dünyanıza seslenir ve alıp sizi gitmediğiniz yerlere götürür ve daha sonra artık bütün kitapların temelini bu kitaplar oluşturur dediğinde beni çok etkilemiş kahramanlar ve olaylar vardır. Bundan bahsetmiştir. Etkileyicilik uzun süre bende iz bırakan durumlardır. O halde cevabım C şıkkıdır. Bu parçanın anlatımında hangisi vardır denilmiştir. Baktığımızda Nietzsche'nin sözü dikkatimizi çekmekte. O halde ünlü bir kişinin sözü kullanıldıysa bu bir alıntı yapma ya da tanık göstermektir. Cevabım A şıkkıdır.
Bu parçanın anlatımında hangisi yoktur? Sayıp dökmeler dediğinde yani içinden geçenleri olduğu gibi aktarmak vardır. Varlıklara özgü nitelikler, insana ait özellikleri başka varlıklara yüklemeyen kişileştirme, dolunayın güzelce gülümsemesi kişileştirmedir. Zaten bol miktarda bana bulunduğu ortamı ve kendi ruh halini anlattığı için betimleme vardır. Neden sonuç ilişkisi hayallerimin yeşermesine engel olduğu için onu söndürdüm. Neden sonuçtur. Fakat ben bu metinde abartılı ifadeler görememekteyim. Bu parçanın anlatımında hangisine başvurulmuştur? Baktığımda şiir tekniklerinden bahsedilmiş fakat bir bölümde klasik şiirde, ikinci bölümde ise modern şiirde bahsedilmiştir. O halde ikisini birbiriyle kıyaslamış yani karşılaştırmıştır. Bu parçayla ilgili hangisi söylenemez denilmiştir? Tartışmacı bir anlatım mıdır? Evet, ortaya bir konu atılmıştır ve yazar bu konuda katılıp katılmadıklarını dile getirmiştir. İkna etme çabası da vardır. Tartışmacı anlatımdır. Nietzsche'nin sözü tanık gösterilmiştir. Sözleşmeye bağlı dediği yani bir şart ya da koşul sunma durumu. Evet, sarı bölümde hangi kabulle olursa olsun derken bir sözleşmeye bağlılık vardır. Tanımlama cümlesi de şiirin tanımı yeşil bölümde yapılmıştır. Fakat burada herhangi bir öneri bulunmamaktadır. Bu parçada bir deneme yazısında olması gereken anlatım niteliklerinden hangisine değinilmemiştir? İçinden ne geliyorsa içinden geldiği gibi D şıkkı yani içtenlik samimiyettir. Hem de hiç kimseye benzememek, taklit etmemek özgünlüktür. Ak dediğine bir gün kara dememek yani tutarlı olmak, hep aynı şeyi savunmak tutarlılıktır. Kılık kırk farklı anlama gelecek şekilde sözcükleri kullanmamak açıklıktır. Fakat duruluğun özelliği verilmemiştir. Çünkü duruluk gereksiz sözcük kullanmamaktır.